Günaydın.
Günaydın.
Böyle surat mı asacaksın?
Anne, lütfen üzerime gelme bak. Yeterince canım sıkkın.
Ha ben ne yapayım? Ben de sabahı sabah ettim. Anladım. Sen bana acımıyorsun. Sadece suçluyorsun. Ama ben de insanım. Bana da günah.
Lafla insan olunmuyor biliyor musun? Yaptıklarınla, ettiklerinle, hayatın içindeki duruşunla insan oluyorsun. Ben de çok yoruldum. Ben de çok hatalar yaptım. Ama hiçbir zaman bunların farkında olmayacak kadar şuurumu yitirmedim. Efendim Hülya'cığım.
Merhaba Serapcığım, nasılsın?
İyiyim canım, sen?
Ya sorma, iyiyim ben de hayatım. Görüşemedik vallahi, özledim seni. Ee, ne diyeceğim, kafeye geçmeden önce restorana uğrayıp seni göreyim diyorum. Müsait miydin acaba?
İyi olur, sevinirim. Ben de çıkıyorum o zaman. Görüşürüz. Ben restorana geçiyorum.
Güle güle.
Nasıl? Gitti mi şimdi ev yani?
Gitti. Annem saklamış benden. Yani babam o kadar yüklü bir borç yapmış ki kalkamamış altından. E ne olacak sonra da ev icralık oldu tabii.
Ama nasıl yaptı bunu yani, cahil bir kadın da değil ki.
Ah Hülya ah. Daha kötüsü var.
Ay Allah aşkına daha kötüsü deme Serap.
Yani günlerdir o kadar sıkılıyorum ki. Yani birilerine anlatmak istedim bunları, içimi dökmek istedim böyle. Biliyorum senden laf çıkmaz.
Yok, tabii ki güvenebilirsin, anlat.
Sumru'yla Feride annemin kavgası vardı ya restoranda.
Evet.
İşte onu internete benim öz annem vermiş.
Nasıl? Ne diyorsun sen? Hii. Ya nasıl yapar böyle bir şeyi?
Yapmış işte Hülya. Benim annem yapmış.
Yani bir şey diyeceğim ama neticede annen tabii.
Yok ya anne de sen haklısın. Bunun savunulacak bir tarafı yok ki. Neyini savunayım? Yani Feride anneme, Cenk'e, başkalarına yapılan haksızlığı kaldırmıyor artık benim için. Vicdanım hiç rahat değil.
Hay Allah, neler yaşamışsın sen ya.
Ay sorma Hülya, sorma. Yani kafam böyle allak bullak.
Ya Serap, aslında bana düşmez ama ben yine de söylemek istiyorum. Senin vicdanın farkındayım. Annene de üzülüyorsun, bunu da biliyorum. Ama vicdanını doğru yönetmezsen, sınırlarını doğru çizmezsen sen de zarar göreceksin. Yani adalet duygunu kaybedeceksin.
Haklısın.
Ben bunu söylüyorum çünkü Sumru da şimdi aynı durumda. Yani tamam biliyoruz Sumru'nun yaptığı bir sürü şey var ama şu an o kadar büyük bir sorunla mücadele ediyor ki ben de ona nasıl davranacağımı, ne diyeceğimi, ne yapacağımı bilemiyorum inan bana.
Aa niye, ne oldu ki?
<sighs> Cansu. Cansu babasının yanında olmayı tercih etti. Şimdi yeni bir hayat kuracaklar, yurt dışına gidecekler falan.
Aa, nereden çıktı bu böyle aniden?
Yani ben de bilmiyorum tabii ama şimdi tabii babasıyla yakınlaşınca Cansu birden Sumru bütün dengesini kaybetti. E tabii baskı yapınca da ters tepti. İyicene Cansu babasına yakınlaştı. Bir de üstüne şu Azmi ile olan evlilik konusu tuz biber ekti zaten.
Eyvah eyvah. Ya Sumru çok düşkün Cansu'ya. O giderse perişan olur.
Sorma zaten hiç iyi değil inan bana. Yani ne bileyim şimdi düşünüyorum da. Şimdi Cansu terk edip gitse, Sumru'yu yalnız bıraksa bu bir ceza olur mu? Olur. Adil olan bu mu? Bunun kararını vermek çok zor.